İsmim İbrahim, soy ismim Güven, ziraat mühendisiyim. iki bin dokuz yılında Güven Tarım iş yerimizi açtık. Ee, tarım makineleri, damlama sulama makineleri, e, hırdavat üzerine faaliyet gösteriyoruz. iki bin on bir yılında Taral'la bayilik aldık, çalışmaya başladık. Taral'ın iki yüz litre elektrikli benzinli, dört yüz litre Kobra modeli, e, altı yüz litre turbo fanlı, iki tonluk e, fanlı modellerine satış yapıyoruz. Bölgemizde narinciye, e, portakal, limon, nar, zeytincilik e, aktif durumda. E, genelde iki tonluk turbo çok ağırlıklı oluyor düz arazilerde. Dağlık bölgelerde dört yüzlük, altı yüzlük Kobra modellerini satışını yapıyoruz. Seracılık faaliyetinde iki yüz litrelik elektrikli, benzinli modellerimiz çok kullanılıyor. Narinciye grubu olarak da e, portakal, limon, enterdonat limonlar, e, yerli limonlar çeşitlerimiz mevcut. E, portakalda Washington ve Valencia diye çeşitlerimiz hitap ediyor. Bunların e, ilaçlamalarında genelde turbo fanlı ilaçlama makineleri kullandırıyoruz. dört yüzlük, altı yüzlük, iki tonluk turbo fanlılar tercih ediliyor. Taral tercih etmemizin sebebi Taral bir marka. Ee, biz satmıyoruz, kendi sattırıyor marka olarak. Herkes bildiği için. Ee, yaygın servis ağı, yedek parçası bol, herhangi bir sorun yapmayan e, ürünlerimiz. Hani hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz Taral'la. Ee, ürünlerimiz genelde çevre yolu üzerinde tarım makineleri iki tonluklar, altı yüzlükler, dört yüzlüklerin hepsi çevre yol üzerinde depomuzda mevcut. Büyük malzemelerimizi hep orada tutuyoruz. Taral anlatılmaz, kullanılır. Çiftçinin Taral istemesinin sebebi kalite öncelikle. Artı belki kırk elli yıllık Taral ürünlerini hala kullanan üreticilerimiz var. Ondan dolayı Taral bir marka olduğundan herkes kaliteli olduğu için Taral tercih ediyor. Çapa makinesi, hırdavat, ilaç makineleri, dört yüzlük, normal benzinli makinelerimiz, manuel makinelerimiz, şarjlı makinelerimiz, süt sağım makinelerimiz, filtre sistemlerimiz, yedek parçalarımız, her şeyimiz mevcut.
Sulama grupları, damlama sulama grubu parçalarımız da mevcut. Montaj işi de yapılıyor. Yani tarım makineleri, damlama sulama sistemi. Şu anda elimizde Taral iki yüz litre elektrikli ilaçlama makinemiz var. Ee, genelde ufak alanlarda, seralarda olsun, ufak bahçelerde, elektrik olan yerlerde tercih ettirdiğimiz bir ürün. Ee, yüz yüz elli metre hortuma kadar herhangi bir sıkıntı yapmadan ilaçlama yapılabiliyor. Deposu polietilen depo. Depo üç kat. İçerisi paslanmayı, küflenmeyi, yosun önleyen kaplama sistemi var. Diğer ürünlerden farklı kılan diğer markalardan en özelliği bu. Taral dört yüz Kobra modelimiz. E, Tar altmışlık pompa var üzerinde. E, polyester depolu. E, şasisi olsun, deposu olsun. E, çok kaliteli bir üründür. E, ufak ağaçlarda, ufak bahçelerde bu modelleri kullandırıyoruz. Taral'ın en eski ürünlerinden, ilk çıkan ürünlerinden diyebiliriz. Bu Taral iki bin litre turbo gold modelimiz. yüz yetmişlik pompa, doksanlık fan, çift fan, tek fan diye modelleri var. Taral'ın en fazla büyük arazilerde, e, limonlar bahçelerinde, portakal bahçelerinde sattığımız ürün Taral iki bin litre turbo atomizörleri. Kaliteli, herhangi bir sorun arıza yapmıyor. Yedek parçası çok fazla. Çok yaygın servis ağı var. Herhangi bir arızada olsun, bir şeyde olsun hemen arkasında duran bir firma var. O yönden Taral her zaman tercih ediliyor. Taral ürünlerimizi Dalaman merkezde satıyoruz. Tüm çiftçilerimiz bekleriz. İlla almaları şart değil. Gelip bakabilirler. Ee, iş yerimiz Dalaman merkezde. Taral'da e, satıyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Anlatılmaz, kullanılır diyorum. Teşekkür ediyorum.